Önce Türkiye için ayrılan F otuz beşlere talip oldular. Sonra Amerika'nın arkasına saklanıp poz verdiler. Son olarak kalabalık bir heyetle A B D'nin Atina Büyükelçisini de alarak Girit Adası'ndaki Suda üssüne giden Yunanistan heyeti F otuz beşlerin önünde fotoğraf paylaştı. Türkiye'yi hedef aldı.
Atina merkezli Newsport sitesindeki habere göre Yunanistan ve İsrail arasındaki görüşmelerde son aşamaya gelindi. Yunan hükümeti yetmiş milyon euro karşılığında yirmi yedi adet Spike Loss tipi füze sistemi alacak. Teslimat iki bin yirmi üç yılı başında yapılacak. Üstelik bu füzelerin Türkiye'ye yakın konumdaki adalara konuşlandırılması gündemde.
Dünyada şu an iki cepheli bir savaş yürüyor. Dünyayı kıtlık ve kaosa sürüklemek, tekrar hastalıkları hortlatmak isteyen bir yapı ve buna uyanmış olan birçok insanın direnmesi. İşte bu denklem üzerinde öncelikle planlarının başında yer alan kıtlık senaryosu, kışa girerken tekrar hastalıkları hortlatma planı ve insanları yokluğa sürükleme projesi tüm hızıyla devam ediyor. Bununla beraber onlar için bir dünya savaşı vazgeçilmezdir. Bunu defalarca anlattık. Ancak şartlar artık eskisi gibi değil. Çünkü birinci ve ikinci Dünya Harbi olduğunda insanlar cahildi. Okuma ve araştırma seviyesi sıfır derecesine yakındı. Doğal olarak basınla yönetilen dünya, küresel yapının oyuncağı haline geldi. Ve böylelikle savaşı çıkartanın onların olduğu ortaya çok geç çıktı. Ancak bugün artık insanlık bu tip büyük olaylar karşısında hemen araştırma girişiminde bulunuyor ve gerçekleri bir şekilde öğreniyor. Karşımızdaki yapı artık deşifre oldu. Herkes bunu tezgahlayanın kim olduğunu biliyor. Hatta devletler de adımlarını buna göre atıyor. Bu oyunu bozabilmek için birçok devlette mücadeleler veriyor. Bunların başında Türkiye ve Türk devletleri geliyor. İşte Yunanistan'ın Türkiye'ye saldırtılması için kurgulanan savaş senaryosu da bu olayın tam da ortasında yer alan bir projedir. Karşımızdaki Yunanistan bir kukla devlet. Küresel yapıya tamamen teslim olmuş. Ülkesini silahlarla donatmış, gırtlağa kadar borca batmış. Ama hiç önemli değil. Yeter ki bölgede küresel yapının durmadan tekerleğine çomak sokan Türkiye ile bir şekilde savaştırılsın ve hatta yenmesi için ne gerekiyorsa yapılsın düşüncesinde olan bir küresel yapı. Bugün ise Türkiye'nin alması gereken F otuz beşleri Yunanistan'a vermeyi düşündüklerini açıklıyorlar. Girit'teki hava üssüne giderek F otuz beşlerin önünde pozlar vererek Türkiye'yi açıkça hedef gösteriyorlar. Daha önceki videomuzda Girit'teki F otuz beşlerden bahsetmiştik. Amerika burada kurduğu hava üssüne ciddi rakamda para harcadı. Burayı donattı ve sayısı belli olmayacak kadar F otuz beşi buraya yerleştirdi. Değerli arkadaşlar, Bildiğiniz gibi Abdülhamit Han gemimiz yakın bir zamanda Akdeniz'e sondaj yapmak maksadıyla inecek. Yunanistan'ı Türkiye'ye saldırtabilmek için küresel yapı var gücüyle uğraşacak. Türkiye buradaki doğalgazı çıkartmaması için ne gerekiyorsa yapacaklar. Ancak şunu da belirtelim. Türkiye çok büyük bir diplomasi denklemiyle adım atıyor. Bir adım atmadan beş adım sonrası hesaplanıyor. Çünkü yapılan diplomasiye baktığımız zaman bunu açıkça görebiliyoruz. Yunanistan büyük bir şımarıklık ile bir gün Fransa ile, bir gün Amerika ile, bir gün Almanya ile poz vererek başkasının silahlarıyla Türkiye'ye saldırmayı planlıyorsa biz de buradan Mitsotakis'e şunu söyleriz. Attığınız her kışkırtıcı ve sinir bozucu adım size toprak kaybı olarak geri dönecek. Ve biz dua ediyoruz ki daha fazla silah ve uçak alın. Emin olun ki bunların hepsi Türkiye'ye ganimet olarak kalacak. Ve Türk milleti delirdiği anda adaları bırakın, Atina'yı almadan, toprağına katmadan hiç kimse durduramayacak. Bu kadar net ve açık konuşuyoruz. Çünkü Kurtuluş Savaşı'ndan bu yana gelen şımarıklık ve haddini bilmezlik artık milletimizi çıldırtmış durumda. Bunun için alabildiğiniz kadar uçak alın. Alabildiğiniz kadar savaş araç gereçleri alın. Sayenizde envanterimizi genişleteceğiz ve bunların hepsi bize savaş ganimeti olarak kalacak. O zaman bakalım sizi Amerika, Fransa, Almanya kurtarabilecek mi Türk milletinin elinden? Bir avuç boyuyla beş bin yıllık Türk devletine kafa tutup onunla savaş hazırlığına girmek yok olmakla eşdeğerdir. Ancak Türkiye'nin burada ihtiyatlı adım attığını bir kez daha belirtelim. Onların ne derece kışkırtıcı olduklarını yaptıkları hamlelerden görebiliyoruz. Örneğin şu anda Yunanistan İsrail'den füzeler satın alacak ve bu füzelerin adalara ya da Türkiye-Yunanistan sınırına konuşlandırılması gündemde. Bunun bir savaş sebebi olacağı gün gibi ortadadır. Türkiye sınırının dibine göz göre göre füzeler yerleştirilmesine elbette izin vermez. Ki zaten onların da istediği budur. Türkiye'yi savaşın içine çekmek. Aynı Karadeniz'deki kargaşada olduğu gibi. Yeni Zelenski Mitsotakis'tir. Ancak unuttukları bir şey var. Karşılarında Rusya yok. Karşılarındaki devlet beş bin yıllık Türk devletidir ve milletidir. Türkiye uzaktan füzeler atarak savaş yapmaz. Postallarıyla basmadığı topraktaki savaşa savaş demez. Özellikle başta Birleşmiş Milletler olmak üzere Türkiye'nin haklı davasında herkes suskun. Ancak Dışişleri Bakanlığımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nun da girişimiyle adaların statüsünün tartışmaya açıldığını belirtti. Bu ne anlama geliyor? Tartışmaya açmak demek oturup da tartışalım demek değildir. Adaların silahlandırıldığı belgelendiği anda, ki bunların hepsi görüntülerle belgelenmiştir ve Yunanistan da zaten kabul ediyor, adaların yönetimi direkt Türkiye'ye Birleşmiş Milletler eliyle geçmesi gerekiyor. Yunanistan yine mi söz dinlemedi? Hayır, ben silahlandırırım hem de kimseye adaları vermem. Bu sefer Türk Silahlı Kuvvetleri Birleşmiş Milletler nezdinde adaları savaşsız bir şekilde alma hakkına sahip oluyor. Karşılık verse dahi Yunanistan suçlu durumuna düşüyor.
Bunun için diyoruz ki diplomatik hamle çok çok önemlidir. Yunanistan yarın karasuyumu on iki mile çıkarttım dese bile Türkiye'nin direkt savaşın içine girmeyeceğini size söyleyebiliriz. Çünkü bunun bir oyun olduğunu devletin en tepesi de biliyor. Muhtemeldir ki Türkiye bu on iki mil kararını tanımıyorum diyecek ve kendi savaş gemilerini Adalar Denizi'ne indirerek savunma pozisyonuna geçecek. Tabii ki onlardan saldırı gelene kadar. Eğer saldırı gelirse bu da belgelenerek, karşılık verilerek Türkiye'nin önü açılmış olacak. Ve bu adalar bir şekilde Türkiye'nin kontrolüne geçmek zorundadır. Çünkü adaların hem geçmişi hem de morfolojik yapısı uluslararası hukuka göre Türkiye Cumhuriyeti'ne ait bir Osmanlı bakiyesidir. Değerli arkadaşlar, çok karışık günlerden geçtiğimizi biliyorsunuz. Bütün süreçleri yakından takip ediyoruz. Geçmiş videolarımızda da bahsettik. İki kelimeyle tekrar hatırlatalım ki hayat pahalılığı, zamlar ve enflasyon bütün Avrupa devletlerinde şu anda patlamış durumda. Biz bu sürece önceden girdik ve milletimiz ne oluyor diye şaşırdı. Ancak küresel yapı bu yönden de saldırdığını kesinlikle unutmayalım. Ama dünya nezdinde oyunlarının bir bir bozulduğunu da hatırlatalım. Umuyoruz ki büyük bir savaş çıkartamadan başta Türkiye, Türk devletleri ve dünyada bu yapının kim olduğuna uyanan insanlar sayesinde bu oyun bozulur ve son bulur. Dünyada hayat normale döner. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.